Merhabalar sevgili takipçilerim. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişiler için güzel bir açılım yapmaya niyet ediyorum. Niyetim kolektif adına ve zamansız bir zamana. Lafı çok uzatmadan hemen açılıma geçeceğim. Çünkü benim de seanslarım çok yoğun. Fazla yoğun olduğum için ve şu anda vakit sorunu yaşadığım için anda hemen bir kısa enerjisine bakıp çıkacağım. Niyet ediyorum yine her zamanki gibi kolektif adına ve zamansız bir zamana. Şöyle kolektifin en genel, en güncel enerjilerine bir bakacağız. Bize neler söyleyecekler aklınızdaki kişiler. Onlardan bize yansıyan düşünceler, dersler, yaşam tecrübesi nelermiş hep beraber bir bakalım. Ben de bugün yoğun olduğum için o yüzden kısa hemen yapıp çıkacağım. Çok fazla uzatmayacağım. Çünkü biliyorsunuz hani geçen ay bir seçim atlattık ve şu anda tüm kadrolar değişim halinde ve çok fazla seanslar geliyor bu yönde. İnsanların kafasında çok fazla sorular var, endişeler var işle güçle alakalı. O yüzden benim de seanslar aldı gitti başladı, çok yoğunum. Az öz aklınızdaki kişilere böyle bir bakacağım. Kendi molamda şu anda sizlere video çekiyorum. Birebir özel seanslarım çok yoğun geçtiği için her dakika videolar çekemiyorum ama elimden geldiği kadar da sizi de boş bırakmamaya çalışıyorum. Şimdi aklınızdaki kişilere şöyle bir baktığım zaman kafasının içerisinde biraz kendini böyle kapattığını görüyorum. Hani evet size çok hayran, hani siz olmadan belki nefes bile alamayacak bir insan var burada. Gözü de sizin üzerinizde. Sürekli sizden sevgi, ilgi talep ediyor. Yani sürekli sizden bir beklenti içerisinde ama çok fazla böyle gözünün önünü göremediği konular var. Hani bu konular aşkla alakalı olabilir, işle alakalı olabilir, ailevi konular, parasal, ağırlıklı maddiyatla alakalı konular gözüküyor. Evet diyor hani sana çok hayranım ama diyor şu anda istediğim şartlar oluşmadığı için kendimi kapalı göstermekten yanayım. Evet diyor zaman zaman hani ben de kendime kızıyorum. Neden bu kadar kapalıyım, neden sana bu kadar kendimi açamıyorum diye ben de düşünmüyor değilim diyor. Ama çok fazla gereksiz yüklerin altına girdiğini görüyorum. Yani onu endişelendiren, böyle uykularını kaçıran problemler gözüküyor burada. Aklınızdaki kişi hani diyor ki aslında kalben seninle çok güzel ilerlemek isterdim ama diyor hani biraz aklının beş karış havada olduğu bir süreçten geçiyor. Yani şöyle hani sizinle alakalı konularda aklı beş karış havada. Hani sizin dışınızda her şey böyle onun hayatında bir numaralı önceliği haline gelmiş ama bir tek konu size gelince kendini geriye çekiyor. Size bakıyorum, siz de diyorsunuz ki yani hayatımda her şey dört dörtlük ama bir şeylerin ayakları yere sağlam basmıyor diyorsunuz. Hani kendi özgürlüğünüzü, kendi hani iç dünyanızdaki o sıkışmışlığı sizler de hissedebiliyorsunuz. Aklınızdaki kişi de hani baktığım zaman çok değişken davranıyor. Hani bir iyi, bir kötü, bir sıcak, bir soğuk.
Hani nerede, ne zaman, nasıl davranacağını bilemiyorsunuz, kestiremiyorsunuz. Çünkü kartları kapalı oynamış size karşı. Çok fazla böyle kendini gösterme taraftarı değil. Daha çok böyle kendini gizleyen bir enerjisi gözüküyor burada. Şimdi sizinle hayatı yaşamayı seviyor. Hayattan keyif de alıyor. Ama gel gör ki sizin kafanızın içerisinde içinize sinmeyen konular var. Siz sürekli böyle bir ikilem içerisindesiniz. Artık bir karar vermek istiyorsunuz. Hani diyorsunuz ki ben gözümün önünü görmek istiyorum. Bu aklımdaki kişide bir var bir yok. Yani ilişkiniz böyle bir sıkışıp kalmış. Şu an hani öyle bir sıkışık bir ruh hali içerisindesiniz ki yani istediğiniz şeyi alamıyorsunuz enerjiyi. Ayakları yere sağlam basmayan olaylar söz konusu kendi ilişkinizde. Aklınızdaki kişi de sürekli böyle bir blöf yapma hali içerisinde. Hani evet sizin hayatı yaşıyor, belki geziyorsunuz, tozuyorsunuz, belki konuşuyorsunuz cayır cayır ama hani boş muhabbetler dönüyor burada. Çok da fazla çünkü ciddiyet yok. Hani evet diyor, hani ciddi olmak isterim ama sen benden ciddiyet beklersen tamam ciddiyet bekleyebilirsin ama bunu bana yansıtırsan hani ben işte daha ciddi ilişki istiyorum, emek istiyorum dediğiniz zaman hemen hop beyefendi veya hanımefendi kendini geriye çekiyor. Hani şu anda çok da size karşı net olamayacağı durumlar var. Yani net olamıyor çünkü kendisi de gözünün önünü görmüyor. Çünkü o kadar gereksiz insanları hayatında önceliği edinmiş ki konu size geldiği zaman siz asıl esas onun hayatında önemli olması gereken tek kişisiniz. Ama bu hani hayatınız, hani kendi hayatında sizi böyle önemsiz bir sıraya koymuş. Sürekli böyle cayma derdinde, geriye çekilme. Hani bunu neden yapıyor diyecek olursanız aslında şöyle. Hani aklınızdaki kişi diyor ki elimin altında çok fazla alternatifler var. Evet sen güzelsin, iyi, hoş bir seçeneksin ama benim de elimi sallasam ellisi diyor. Her çiçekten de bal koklayabilirim. Çünkü alternatifleri bol. Çok da şanslı yani. Hani aşırı şanslı, kısmetli bir insan olduğu için de böyle hani ilişkiler, partner konusunda çevresinde çok fazla böyle karı kız var veya erkekler var. Yani bayağı kısmetinin de hani böyle yoğun olduğu bir süreç. Tabii alternatifleri bu kadar çok fazlayken de bu aklınızdaki kişilerin maalesef ki akılları karışıyor ve sizinle alakalı ne düşüneceklerini, ne planlayacaklarını bir an bilemiyorlar. Devam bakalım neler söyleyecek. Şimdi şöyle devamına baktığım zaman da şunları söylüyor. Şimdi arada böyle çok fazla yasak aşklar söz konusu. Hani sizin bilmediğiniz hayatında bir başka partner daha varmış. O yüzden hani kafası karışık. Hani diyor ki evet sen benim için güzel bir şanssın da ama diyor yani benim elimin altında bir tane daha alternatifim var. O daha iyi. En azından bana boyun eğiyor. Her istediğimi ona yaptırabiliyorum. Yani kendine bir tane köle bulmuş, tamam mı? Hani onu istediği ipte oynatabiliyor. Çok güzel bir oyuncak olmuş o hayatındaki o ikinci partneri de.
Onun dışında da böyle 3-4 kişi etrafında gözüküyor. Yani böyle alternatifleri de bol. Ama sizi böyle yedeklemiş. Hani eğer o her istediğini yaptırdığı partner olmazsa hani geri size dönebilir. Geri size dönüş yapabilir. Aslında hani kafasının içinde diyor, seninle şu aramızdaki diyor hani bu kara bulutları bir dağıtalım. Üzerinde biraz böyle negatif enerjiler falan da gözüküyor. Üzerinde bu kadar negatif enerji olması sebebiyle bu insan sizin kıymetinizi ne yazık ki bilemiyor. Ve bilemeyecek olarak da gözüküyor. Şimdi şöyle baktığım zaman devamında hani sizinle köklenmek istermiş doğru ama hani köklenmek istiyor da maalesef beceremiyor. Çünkü üzerinde biraz böyle negatif enerjiler de var. Yani o hayatındaki diğer partner tarafından maalesef böyle bir büyülere, negatif enerjilere aşırı maruz kaldığı gözüküyor. Tabi bu kadar canlar yakarsa yani birinin kuyruğuna fena basmış demek ki. O da onu büyüyle durdurmuş birazcık. Yani aranıza böyle engeller girmiş. Negatif enerjiyle sizi birbirinizden biraz uzaklaştırmışlar. Ama amaç burada sizi birbirinizden uzaklaştırmak değil. Hani aklınızdaki kişinin diğer partnere <coughs> daha da yakınlaşması. Bak bu alçaklarımı tıkadı, konuşturmuyor. Hani diğer partnere daha çok yaklaşıp sizinle böyle bir soğukluk yaşamasına sebebiyet veriyor aranızdaki bu negatif enerjiler. Ve yoğun derecede gözüküyor. Yani sizin ilişkinizde böyle çok fazla dış etkenler söz konusu. Yani şöyle baktığımda aslında sizin ilişkinizde hiçbir problem yok. Her şey gayet tıkırında, normalinde ilerliyor. Yani bu ilişki böyle şeye de gidebilir. Hani ciddiyete gidebilir. Evliyseniz evliliğiniz kurtulabilir. Bekarsanız evlilik yoluna girebilirsiniz. Sizin aranızda hiçbir problem gözükmüyor. Sadece hayatına giren o diğer ikinci partner maalesef çok fazla büyülerle uğraşıyor. Onun büyü yapması da aklınızdaki kişinin size karşı gerçekçi duyguların ortaya çıkmamasına sebebiyet veriyor. Yani aklınızdaki kişi şu anda sizinle çok köklü bir ilişki yaşayabilecekken böyle lay lay lom bir ilişki yaşıyor. Kader planlarınıza müdahale söz konusu burada. Ama şöyle de bir durum var. Aklınızdaki kişi diyor ki hani ben bir çözüm arayışındayım. Aramızdaki bütün bu engelleri kaldıracağım. Biliyorum hani diyor böyle çok fazla gereksiz ilişkilere bulaştım. Hani yeri geldi tutkularımın peşinden gittim. Böyle seni es geçtim biliyorum ama diyor hani bütün bunları normalde ben bitirmek istiyorum. Hani insan gibi sana gelip her şeyi hani konuşmak, aramızdaki bütün bu engelleri, sorunları bitirmek istiyorum diyor. Aklınızdaki kişiye kalsa hani onu kendi haline bir bırakabilseler o zaten sizinle gayet çok ciddi bir ilişki yaşar. Yani dört dörtlük bir ilişkiniz olur. Bütün insanlar da böyle hayranlıkla sizi izler. Ama sizin burada kader planınıza müdahale gözüküyor maalesef. Yani kolektif enerjide çoğunluğunuzda negatif enerjilerden, büyülerden, kötü enerjilerden kaynaklı beklediğiniz haberler gelmiyor. Muradınız hep gözünüzde kalıyor, yarım kalıyor.
Ya zaten bu büyüler üzerinizden temizlenmediği müddetçe de sizin ilişkinizde sorunlar çıkar. Bunun temizlenmesi gerekir. Temizlendikten sonra yollarınız açılır. Ama şu anki bu enerjiyle ne köy olur ne kasaba. Yani gelemez de gidemez de. Atmaz da tutmaz da arafta bırakır. O da çok kötü bir şeydir. Çünkü bir insanın böyle arafta kalması gerçekten çok yorucu bir enerji. Hani insan bildiği şeye karşı en azından biraz gardını alır. Daha böyle tetikte olur ama siz bilemiyorsunuz. Gözünüzün önünü görmüyorsunuz maalesef. Devam bakalım. Şu anki enerjisi yani sizinle dört dörtlük bir ilişki yaşarmış. Çok da güzel yaşar mısınız bu hayatı? Keyifle yaşar mısınız ama olmuyor. Egolarınız çatışıyor işte. Üzerindeki o aklınızdaki kişinin üzerindeki büyülerden kaynaklı sizin yani dört dörtlük yaşayacağınız ilişki burnunuzdan gelmiş. Olmasaymış da daha iyi olurmuş. Çünkü o üstündeki negatif enerjilerden kaynaklı, o büyülerden kaynaklı aklınızdaki kişi acayip derecede açgözlülük yapıyor. Sizin hakkınızı yiyor sürekli. Hani siz belki dört dörtlük bir insansınız ama kıymetinizi bilemiyor. Kendi de sorguluyor. Ya diyor hani ben biraz daha merhametli olabilirim. Bildiğim her şeyden vazgeçebilirim. Ama gel gör ki o üzerindeki büyü maalesef onun egosunun daha da böyle baskın gelmesine sebebiyet veriyor. Yani duygularıyla değil de egosuyla sizinle böyle bir ilişki yaşıyor. Egoyla yaşatılan bir ilişki de zaten ne kadar sağlıklı olabilir ki? O diyecek ben güçlüyüm. Siz diyeceksiniz hayır ben güçlüyüm. Gücü gücü yetene sizin ilişkide. Yani güç savaşları var sizin aranızda. Ama bu negatif enerjilerin de etkisiyle biraz böyle gerginleşiyor. Hani dört dörtlük böyle belki boyun eğebileceği konularda bile böyle bir baş kaldırıyor. Bir isyan ediyor. Bir böyle deliriyor yani. Oyun içinde oyun çeviriyor. Normalde böyle bir insan değil kendisi. Aklınızdaki kişi normalde bu kadar da kötü bir insan değilmiş. Ama maalesef üzerindeki o üzerine yapılan negatif etkilerden dolayı çok kötü bir karaktere bürünmüş. Yani kendi esas karakterinin tam zıttı bir hale gelmiş. Yoksa diyor ki hani senin varlığına minnettarım. Çok yaman bir enerji var yani. Bu enerji çok saçma sapan, normal değil yani. Bu bir insanın hani verebileceği tepkiler değil. Bir yanı sizi çok seviyor, çok merhametli. Diğer tarafında da çok şeytan, açgözlülükten de öte. Yani bu merhamet kartıyla, bakın merhamet kartıyla açgözlülükten de öte kartı aynı alanda geliyor. Yani bir tarafı merhamet derken bir tarafı açgözlülük diyor. Bu enerji normal değil. Birileri yani uğraşmış. Üzerinde çok yoğun karanlık enerjiler var. Çünkü yani iyiliğin ve kötülüğün yan yana olması normal değil. Zıt. Aklınızdaki kişilerin karakteri şu anda birbiriyle çelişiyor yani çok zıt. Olduğu karakterden tam tersi bir karakter sergiliyor. Yani bu kadar normal değil. Zaten siz de farkındasınızdır. Yani aklınızdaki kişi bu kadar da normalde şeytan biri değilmiş. Ama maalesef şu anda şeytanlaşmaya başlamış. Yani karakteri gün be gün böyle daha da kayıp yaşamış.
Karakter eksikliğine doğru ilerliyor sizinkiler. Ama şöyle baktığım zaman bir taraftan da dua ediyor. Allah'ım diyor hani içinde bulunduğum durumdan diyor mutlu değilim. Bakın burada dua kartı var. Dua ediyor yani. Hani diyor ben daha keyif almak istiyorum. Daha böyle kendi merkezimde kalmak istiyorum. Bu ne diyor böyle her önüne gelen beni manipüle ediyor. Şu anda hani kim ne tarafa çekse sizinkiler böyle bir arafta boşlukta. Kim ne dese ona inanıp onun peşinden gidebilecek bir enerjide. Bir tek size geldiği zaman zıtlaşıyor. Bir tek size böyle baş kaldırıyor. Hani el iyisi biraz. El aleme gelince dört dörtlük, size gelince tam bir şeytan. Şeytandan da daha şeytan yani. Yani bu kadar enerji, zıt bir enerji normal değil. Yani normal bir insan bu tepkileri vermez. Bu kadar kendiyle zıtlaşmaz. Kendi içsel dünyasında bu kadar zıtlık yaşayan bir insan bu enerji normal değildir yani. Kaderinize müdahale var. Yani burada aklınızdaki kişiye kalsa sizinle bütün olmak istiyor. Dört dörtlük hayatı yaşamak, daha eğlenmek, daha keyif almak istiyor ama şu an üzerinde bulunan enerjilerden dolayı maalesef gidişatı çok da iyi gözükmüyor. Şuradan bir bakalım. Bakalım burada neler söyleyecek. Aslında mutlu zamanlar var. Daha olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yapmanız gerekiyor. Sizin gittiğiniz yol doğru ama aklınızdaki kişilerin yolu yol değil işte. Siz gayet net doğru yolda ilerliyorsunuz. Hani bu şekilde de her ne yapıyorsanız bu şekilde yapmaya devam edin. Çünkü yani hani bazen insan olur ya, sorun bende mi aklımdaki kişide mi? Burada sorun tamamıyla aklınızdaki kişide. Sizle bir alakası yok olan bir tane şeylerin. Aklınızdaki kişi kendiyle çelişiyor, böyle çatışıyor yani. Bir dediği bir dediğini tutmuyor. Sabahleyin iyi, akşamleyin kötü, öğlenleyin bakıyorsunuz darma duman. Yani ne yaptığı bellisiz. Yani karma karışık bir ruh hali içerisinde. Çorbaya dönmüş. Şimdi burada hayatına çok kendi kendi elleriyle kendini zorlaştırdığı bir süreçten geçiyor. Yani kendi eliyle kendi bindiği dalları kesiyor. Çok fazla gecikmeler var, çok fazla planlarında değişiklikler var. Çok düşüncesizce konuştuğu, dile getirdiği sözler, gerçekler var. Yani hani bir insanın bari eliyle beceremediği bir şeyi diliyle düzeltmesi gerek. Yani biraz dili tatlı olsun dersin. Tamam elinle yüzüne gözüne bulaştırıyorsun. Belki beceriksizsin ama en azından dilin çalışsın. Hani biraz kulaklarım doysun dersiniz. Yok, aklınızdaki kişi yani her şeyi yüzüne gözüne bulaştırıyor. Hem sivri dilli yılan gibi sizleri sokuyor. Yani aşağılıyor, alta çekmeye çalışıyor, manipüle ediyor, sizi sürekli kötülüyor. Sürekli sizin eksikliklerinizi yüzünüze vuruyor. Hem de hiçbir şey yapmıyor. Yani sizi alta çekmekten başka hiçbir işe yaramıyor şu anki enerjisi. Sizin burada tarafsız karar vermenizi istiyor. Aklınızdaki kişiler de ama işine yaramayanlardan kurtulması lazım. Ama kurtulabiliyor mu? Kurtulamıyor. Saçma sapan şeylerle meşgul.
Yani şu anda tam yapması gereken şeyleri yapamıyor. Geciktiriyor, erteliyor. Ertelediği her günde sizin ilişkiniz daha da böyle kötüye doğru gidiyor. Şu anda yani aklınızdaki kişide çok normal olmayan bir enerji var. Üzerindeki büyülerden kaynaklı aklınızdaki kişiler ne yaptığını bilmiyor. Hani bugünkü enerjiyle eğer size dönenler edenler olursa bugünkü enerjide asla onlara güvenmeyin. Çünkü bir dediği bir dediğini tutmuyor. Yani hem beceriksiz hem de yılan dilli yani. Çünkü sizi habire böyle sokacak yer arıyor. Sizi böyle hani eksikliklerinizle vurmaya çalışacak. Gelecek kendini böyle önce bir iyi gösterecek. Ondan sonra hop alta çekmeye başlayacak. Hani barışalım edelim diyecek ama barışmaya dair hiçbir adım atmayacak. Hiçbir telafiye dair bir şey göstermeyecek. Yani emek vermeyecek. Emek vermediği gibi dili de böyle çok sert. Sen şunu yaptın, böyle yaptın. Geçmişte şu yanlışı yaptın. Benim yanımda olmadın. Beni yalnız bıraktın. Yani nereden vuracağını şaşırmış. Hani bu ne dost olur size ne düşman olur. Dost desem dost değil, düşman desem düşman değil. Çünkü arafta kendi ne yaptığını bilmiyor ki size nasıl faydası olsun. Yani aklınızdaki kişiden bugün uzak durmakta fayda var. Ben çok da güzel bir enerji almadım. Çünkü kendi için iç dünyasında çeliştiği bir enerjide. Yani bugün çok da güzel şeyler söyleyemeyeceğim. Kartlar ne söylüyorsa size onları söylemekle yükümlüyüm. Bugünkü açılım bu kadar da eğer aklımdaki kişi nasıl diye merak ettiyseniz günlük enerjilere bakıyorum. <coughs> Bakıyorum zaten. Hani gün içerisinde nasıl bir enerjideyse onu size iletiyorum. Bak şu anda bile boğaz çakrası zaten tıkalı, beni konuşturmadı bütün açılım boyunca. Ben de tıkandım. Çünkü aklınızdaki kişi her şeyi içine atıyor, söylemiyor. Söylediği her şey de yalan. Aslında ağzından çıkan her kelimenin zıttını anlayın siz. Yani bugün size ne söylüyorsa olaylar onun tam tersi. İnanmayın. Yalan söylüyor çünkü. Yani bugün aklınızdaki kişilere geri dönüş yapmamanızda fayda var. Onları tekrar hayatınıza almamanızda fayda var. Ben anlatacaklarım bu kadar. Şimdi birazdan üçlü ilişkiler açılımını çekeceğim. O üçlü ilişkiler videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.